Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. 20 Mayıs tarihinde sonuçlanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Fenerbahçe Trabzonspor maçı kaç kaç biter? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. İspanyol basınında yer alan haberlere göre İngiliz ekibi Liverpool, Real Madrid forması giyen Fransız futbolcu Aurelien Tchouameni'yi transfer gündemine aldı. Real Madrid Başkanı Florentino Perez'in de geçtiğimiz yaz transfer edilen genç oyuncuyu satmaya sıcak bakabileceği belirtildi. El Nacional'de yer alan habere göre Real Madrid'in geçtiğimiz yaz transfer ettiği Tchouameni şu ana dek beklentilerin çok uzağında kaldı. Real Madrid 80 milyon euro ödediği oyuncusunu yine aynı paraya bırakmaya hazır durumda. İngiliz basınından The Sun'da yer alan haberde 8 numara pozisyonuna alternatif arayan Arsenal'in altyapısından yetişen eski bir oyuncusunu yeniden takıma kazandırmak için büyük bir çaba sarf ettiği öne sürüldü. Habere göre kariyerini Valencia'da sürdüren ve 2022 Dünya Kupası'nda ABD milli takımının da formasını giyen Yunus Musah'ı yeniden takıma kazandırmak isteyen Arsenal bu transfer için büyük bir bonservis bedeli ödemeye de hazır durumda. İspanyol ekibiyle yaptığı kontratta 100 milyon euroya çıkış bedeli bulunan oyuncu için gözden çıkartılan bedelse 70 milyon euro. Mundo Deportivo'da yer alan habere göre uzun süredir Ruben Neves'in peşinde olan Barcelona'nın oyuncunun menajeriyle temasa geçtiği belirtildi. Neves'in menajeriyle sözlü anlaşmaya varan Katalan devinin henüz resmi bir teklif yapmadığı da aktarıldı. Teknik patron Xavi'nin daha iyisini alabiliyorsak alalım, olmazsa Neves'i alırız dediği belirtilirken Ruben Neves'in de Katalan devinde forma giyme fikrine çok sıcak baktığı belirtildi. Bu sezon Premier Lig'de 33 maça çıkan Portekizli Yıldız bu maçlarda 6 gol 1 asiste imza attı. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Bordo Mavili ekipte Muhammed Ali Ben Romdane listedeki adaylardan birisi. 23 yaşında olmasına rağmen 25 kez Tunus milli takımının formasını terleten Romdane hem 6 hem de 8 numara bölgesinde görev alabiliyor. Çift yönlü oyunuyla öne çıkan 1.85 boyundaki orta saha bu sezon Esperance'da çıktığı 29 karşılaşmada 13 gole imza attı. Kulübüyle sözleşmesi bir ay sonra bitecek olan Tunuslu orta saha için Bordo Mavili ekibin teklifini iletmesi bekleniyor. Avrupa'dan başka takımların da ilgilendiği genç orta sahanın Bordo Mavili ekibe sıcak bakabileceği de belirtildi.
Geçelim Beşiktaş'a. Siyah beyazlı ekibin listesine dahil edilen son isim Muhammed Elneny oldu. 2019-20 sezonunda Beşiktaş'ta kiralık olarak forma giyen 30 yaşındaki ön libero için yönetimin yeniden harekete geçtiği öğrenildi. Arsenal'le bir senelik daha sözleşmesi bulunan Mısırlı Yıldız'ın Premier Lig'de bu sezon 5 maçta sadece 113 dakika forma giydiği için önümüzdeki sezonda fazla şans bulamayacağı yönünde haberler İngiliz basınında çıkmaya başladı. Siyah beyazlı ekibin de sezon sonu için Mısırlı Yıldız'a teklif yapmak istediği belirtiliyor. Lig bitiminde Wellington'a veda edecek Beşiktaş, İngiltere Premier Lig ekibi Everton'da forma giyen Kolombiyalı stoper Yerry Mina'yı listesine dahil etmişti. Kulübüyle sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan 1.95'lik savunmacı için çalışmalar başladı. Gelen haberlere göre Beşiktaşlı idarecilerin görüşme gününe kadar oyuncuya yapılacak olan teklifine son şeklini vereceği belirtildi. Sezon sona ermeden Bosman kuralından yararlanıp başka talipleri de olan 28 yaşındaki stoperi sezon bitmeden ikna etmeye çalışan Beşiktaş bu ay sonuna kadar operasyonu tamamlamak istiyor. Avrupa medyasından Gedson Fernandes'le ilgili flash iddialar geldi. İtalyan basınına göre Lazio Portekizli futbolcu için 20 milyon euro ödemeye hazır. Hollanda basını ise Gedson'u Ajax'a hedef olarak gösterdi. Çizmede satışın gerçekleşmesi halinde bu paranın 10 milyon eurosunun Benfica'nın kasasına gireceği belirtildi. Çünkü oyuncunun haklarının %50'si Portekiz ekibinde bulunuyor. Hollanda medyası ise bu bölgeye oyuncu arayan Ajax için Gedson'un biçilmiş kaftan olduğunu belirtti. Bu sezon Beşiktaş formasıyla 33 resmi maça çıkan Gedson Fernandes 5 asiste imza attı. Sırada Fenerbahçe var. Fenerbahçe'de gündem yeniden Belotti. Geçen yaz döneminde uzun süre uğraş veren Kanarya, İtalyan golcüyü renklerine bağlayamamıştı. Roma'ya imza atan Belotti, İtalyan ekibinde beklediği şansı bulamadı. Hiçbir maçta 90 dakika sahada kalamayan İtalyan golcü 38 maçta 4 gol atabildi. Sözleşmesi bitecek olan Belotti'nin Roma'dan ayrılması bekleniyor. Kanarya'da ciddi bir atakla bu defa 29 yaşındaki tecrübeli forveti renklerine bağlamayı hedefliyor. Oyuncuya İtalya'dan da taliplerin olduğu ancak Belotti'nin yeni bir meydan okumaya hazır olduğu kaydedildi. Fenerbahçe eski göz ağrısı Haji Wright'ı gündeminde tutuyor. Sarı lacivertli ekip geçtiğimiz transfer döneminde kadrosuna katamadığı Antalyaspor'un golcüsünü bu kez renklerine bağlayabilir. Fenerbahçe yönetimi Antalyaspor'un kapısını yeniden çalmaya hazırlanıyor. 25 yaşındaki ABD'li forvet de Sarı lacivertli ekibe sıcak bakıyor. 2025'e kadar kontratı bulunan Haji Wright için Antalyaspor'un 10 milyon euroluk talebinin karşılanması ise zor gözüküyor. Fenerbahçe'de pazarlığa açık durumda. Ancak Kanarya 10 milyon euro vermeyi düşünmüyor.
Kalitesi tartışılmayacak bir isme imza attırmak isteyen Kanarya, Hırvat milli takımının kalesini koruyan Dominik Livakovic için harekete geçti. Bir süredir transfer girişimlerinde bulunulan yıldız file bekçisinin transferinin bitme noktasına geldiği ifade ediliyor. Sarı lacivertli ekibin Hırvat kaleciye dolgun bir maaş üzerinden 4 yıllık sözleşme teklif ettiği belirtilirken Livakovic'in de İstanbul'da yaşamaya sıcak baktığı ifade edildi. Kulübüyle 2024'e kadar sözleşmesi bulunan Hırvat kaleci için Zagreb 10 milyon euro talep ediyor. Rasmus Ankersen'in İngiltere'deki takımı olan Southampton'ın beklendiği gibi Premier Lig'e veda etmesi Sarı lacivertli ekibin iştahını kabarttı. Fenerbahçe'nin de önceliği kiralık isimlerle kadrosunu güçlendirmek. Brezilyalı stoper Lyanco da bunlardan birisi. 26 yaşındaki stoper 2 sezondur Southampton forması giyiyor. İngiliz basınına göre kırmızı beyazlılar Lyanco'yu uygun bir bedelle satmayı da düşünebilir. Ancak Fenerbahçe'nin başarılı savunma oyuncusu için opsiyonlu kiralama teklifi yapacağı ve oyuncuyu İstanbul'a getirmek istediği belirtildi. Son olarak Galatasaray. Çok kaliteli bir sol bek arayan Galatasaray, Benfica ile sözleşmesi bitecek olan Alejandro Grimaldo'yu başka kulüplere kaptırmamak için elini çabuk tutacak. Okan Buruk'un öncelikli tercihlerinden olan İspanyol futbolcu için yönetici Erden Timur temaslarına hız verdi. Timur'un 26 yaşındaki Grimaldo'nun menajeriyle görüştüğü ve olumlu sinyaller aldığı belirtildi. Grimaldo bu sezon Portekiz Ligi'nde 31 maçta 4 gol 10 asiste imza attı. Başarılı oyuncuyla İtalyan ve İspanyol kulüplerinin de çok yakından ilgilendiği ifade ediliyor. Galatasaray'a yaz transfer döneminde katılan Abdülkerim Bardakçı gösterdiği performansla Avrupa'da takımların transfer radarına giren bir başka isim oldu. Nelsson'a talip olan Sevilla'nın Abdülkerim Bardakçı için de devreye girdiği öğrenildi. İspanyol ekibinin geçen sezon Galatasaray'dan kadrosuna kattığı fakat beklentilerin bir hayli altında kalan Marcao'nun boşluğunu Abdülkerim Bardakçı ile doldurmak istediği gelen bilgiler arasında. Abdülkerim bu sezon çıktığı 26 maçta 3 gol 2 asistle hücumda da takımına önemli bir katkı sağladı. Sabahın haberine göre Galatasaray'ın radarına İngiltere'den Chuba Akpom takıldı. Championship ekibi Middlesbrough'da forma giyen Akpom bu sezon 40 maça çıkarken 29 golle dikkatleri üzerine çekti. 27 yaşındaki Akpom'la Galatasaray dışında birçok Avrupa kulübü teklif yapmaya hazırlanıyor. 27 yaşındaki santraforun güncel piyasa değeri ise 7 milyon euro. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan golcü oyuncuyla Premier Lig'den ve Almanya'dan birçok takımın daha ilgilendiği belirtildi. Galatasaray'da elini çabuk tutarak oyuncuya teklifini iletecek. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.